Arkadaşlar, dünya tarihinin kırılma noktaları var. Tarihin bir kırılma noktasını yaşıyoruz şu an. Tarihi biraz bilen biri nere olabileceğini gelecekte 3 aşağı 5 yukarı görebilir. Hayatta her şey mantıkla devam etmiyor. Kendinize bakın örneğin. Matematiksel olarak ben bazen geçmişte hesapları benim ayakta kalmama ekonomik olarak mümkün görmem <laughs> ama bir şekilde kalıyoruz. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Her gecenin bir sabahı var. Bizim güzel atasözlerimiz var. Bu nedenle şu an ekonomik kriterlere göre yapılacak her türlü hesap yanlış olur. Neden yanlış olur? Çünkü dünyada finans sistemi çöküyor. Ekonomik düzen çöküyor. Artık değişen değerler var. Bir de bugün sosyal medyaya girmedim. Akşamüstü girdim, birçok kişi şu günü niye kutlamıyorum, bugünü niye kutlamıyorum, milli değil misin, dini değil misin diye yazmış. Arkadaşlar, sosyal medyada gün kutlamakla milli olunmaz, dini de olunmaz. Allah bilir kimin ne kadar dini olduğunu, milli olduğunu da kişi yaptığıyla ortadadır. Kalkıp da böyle bir tane şov yaparaktan, mesaj atıp, slogan atıp, nara, nutuk, bağıraraktan ne milli olur ne dini olur. Ayrıca sana ne kardeşim? Benim mecbur muyum senin kafandaki şablona göre hareket etmeye? Herkesin bir özgün aklı var. Sürü gibi niye hareket etsin? İster kutlar, ister kutlamaz. Kutladığında daha dini, daha milli olmaz. Kutlamadığında da daha az olmaz. Dolayısıyla bu noktada kimseye psikolojik baskı yapmayın. Buna gerek yok. Şimdi korona virüs salgını bize bir şeyi gösterdi dünyada. Virüs sadece ekonomileri değil, aynı zamanda sahte bir düzenin maskelerinin düştüğünü gösterdi. İnsani olarak hukuktan, evrensel haktan, adaletten bahsedenlerin aslında insanı da matematiksel hesaba kattığını gösterdi. Avrupa'da yaşlılar resmen ölüme terk edildi, gördük. İsrail Sağlık Bakanı engellilerin, kronik hastalıkların olanların solunum cihazlarından en son yararlanması gerektiğini söyledi. Kim de bunu söyleyen tarihte? Hitler'di. Ayrıca Hitler'in naaşının İsrail'de olduğuna dair veriler de var. Bir gün onu da anlatacağım size. Yani üstün ırkçılardı Almanya'da. Gidip kimin öleceğine karar verip öldürüyorlardı. Azrail gibi. Batı'daki bu daha bu başlangıç. İkinci dalga geldiğinde Batı'da ciddi anlamda bir insani değer krizi yaşanacak. Mesela Avrupa Birliği'nde İtalya ve İspanya Avrupa Birliği yardım etmedi. Sorguladılar bunu şu an. Bu unutulmuş değil. Şimdi Fransa ile Almanya birleşti. Bir 500 milyar dolarlık bir yardım fonu filan yapıyoruz dediler ama ikinci dalga geldiğinde bu yetmez.
Dünya üzerindeki para şu an için batı kaynaklıdır. Ama paranın bir şey ifade etmediği, çünkü kaydi paradır o. Yani nakdi paradan çok zenginlikler var ama ikinci dalga diyelim ki geldi dünyada, senin sağlık kurumun sana yetiyor mu? Vatandaşlarına istediğin hizmeti verebiliyor musun? Gıda tedariğin sana yetiyor mu? Paran olsa ne yazar? 1930'lu yıllarda Hitler iktidardayken 1 dolar, 1 mark 4 trilyon, 1 dolar 4 trilyon mark olmuştu. Yani paranın bir anlamı yoktu. 1 trilyon marka bir tane ekmek alacaksın. İşte Venezuela'da olduğu gibi. Dolayısıyla ekonomik sistem, mevcut dünyadaki finansal sistem çökerse batıda büyük bir insani kriz gündeme gelecek. Yeniden sorgulanacak. İnsanlık nedir? Değer nedir? Para sadece batıda mı? Hayır. Afro-Avrasya'da neler oluyor şu an ve neler olacak? Şimdi bakalım. Tüm dünya gemileri Akdeniz'e gelmişti değil mi? Şu an 9 ülke gemisini çekti. İtalya'da ve Fransız petrol arama şirketleri de çektiler. Ne oluyor? Sina'dan Amerika asker çekiyor şu an. Kızıldeniz'in, Akdeniz'in birleştiği yer ne oluyor? Suriye'de Rusya Esad'la ters düşüyor giderekten Putin ve Amerika'nın Suriye özel temsilcisi James Jeffrey açıklama yapmıştı. Bir Ruslar bize haber gönderiyor çözelim diye. Türkiye'si çözülmez. Şimdi Türkiye'nin ekonomik durumu kötü diyorlar. Rusya bu operasyonu yürütemez. Amerika da bu bölgede öyle istediği gibi bundan sonra operasyon çekemeyecek kafası estiği gibi. Ama göreceksiniz Türkiye yürütecek. Şu an Libya'da ne oluyor? Trablus'u işgal etti denen Hafter güçleri sürekli mevzi kaybediyor. Geriye doğru gidiyor. Önemli havaalanını da ellerinden kaybettiler. Türk devleti tarihi derinliği olan bir devlet. Bizim kara kuvvetlerimizin kuruluş tarihine Google'a bir sorun. Ne zaman kurulmuş kara kuvvetlerimiz? Yani hafife alınacak bir devlet değiliz arkadaşlar. Battı bitti filan diyenler genelde batıdaki ekonomik formatla beynini donatmış, tarihi Türk milletinin şuur düzeyinden yoksun, milleti korkutmakla meşguller. Evet, işlerimiz bozuk doğru ama tüm dünyanın bozuk. Daha da bozulacak. Biz buradan daha güçlü çıkacağımızı düşünüyorum. Neden böyle olacak? Bak şöyle söyleyeyim. Afro-Avrasya'da para var arkadaşlar. Huzursuz para denen, bireysel para denen, kendi yatırımlarını Londra'ya, New York'a götürenler artık biraz duracak. Orada artık para güvenli değil. Şu an için refleks olaraktan dünya genelinde para Amerikan doları rezerv olduğu için o tarafa doğru gidiyor ama bunun ikinci sahnede Batı'ya güvenmeyecekler. El koyarlar paralarına. Şimdi diyorlar ya Türkiye'de bankalara para el konacak falan diye. Bu Türkiye'de değil kendilerinde olacak. Göreceksiniz.
Amerika'nın bundan sonraki enerjisini kendi içinde harcayacak. Toparlamaya çalışacak. Dünya sistemi nerede kurulmuştu? Amerika'da kurulmuştu değil mi? Birleşmiş Milletler. Şu an Birleşmiş Milletler'le kavga kim yapıyor? Amerika Birleşik Devletleri yapıyor. Ve Trump'ın açıklaması var dün. Dünya Sağlık Örgütü'nü resmen tehdit ediyor. Bir ay süre sana diyor. Eğer yapılanmanı yeniden yapmazsan biz ödeneği tamamen keseriz, hatta üyelikten çıkmayı da düşünürüz diyor. Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili suçlamalar Çin'i tuttuğuna dair filan. Erken haber vermedi. Dünyayı riske attı, tehlikeye attı. Aslında Trump'ın söylemediği bir şey daha var orada. Ne diyor Trump? Sağlık Örgütü'nün yapısından memnun değilim diyor. Orada onların çalıştığı şirketlerden memnun değilim diyor. Orkestra şefi Bill Gates başrolde oynuyordu ama biraz geri çekildi. Neden? Niye geri çekildi? Çünkü artık tepkiler yükselmeye başlandı. İnsanların sağlık, yardım, adalet söylemleriyle sahaya inip kendi arka planda söylemediği emellerini gerçekleştirmek istediğini artık görüyor dünya. Almanya'da çok ciddi gösteriler oldu. Almanya'daki arkadaşlar bilir. Türkiye bunu 50-100 kişi gösterdi ama öyle değil. Sonradan çıkıp Almanlar açıklama yapmak zorunda kaldılar. Herkese aşı yapmayacağız, isteğe bağlı olacak şeklinde. Oysa ki Avrupa Birliği'nin bir aşı takvimi var. Bu konuda hazırlattığı projeler var. Bir iki gün içinde yeniden ben bu konuyu çekeceğim size Avrupa Birliği'nin kendi verilerinden hareketle. Çözüm nedir diyordum arkadaşlar. Soruyordunuz ya, ben de çözüm bilgidir diyorum. Arkadaşlar bilirseniz, farkında olursanız kimse bir şey yapamaz. Bizim tereddüt ve endişelerim benim şahsen bilgisizlikten kaynaklanıyor. Bir gün biri benim aleyhime konuşuyor. Sosyal medyada. Aradım, telefonunu buldum. Niye konuşuyorsun dedim. Diyor ki 5G bir Türk buluşudur. İngilizler, Amerikalılar ona karşı çıkıyor. Sen de diyor 5G'ye karşı çıktığın için İngilizlere çalışıyorsun diyor. Şimdi bu kadar cehalet olursa her tarafımıza bir şey yaparlar. <laughs> Yani cehaletin dibi. Anlatmaya çalıştığım sizlere dünyada teknolojik bilimsel olarak neler yapıldı. FETÖ ilk Türkiye'de faaliyete başladığında yani kimse bilmiyordu FETÖ'nün ne olduğunu ama 90'ların baş 89'larda filan ilk tanıdığımda anladım ben bunların bir istihbarat aparatı olduğunu. Dünyadaki bilim kamuoyu da başka bir şeyin tahakkümü altında. Yani bilim adamı dediğimiz adam akşam evine gidip eşiyle çocuklarıyla oturmuyor.
Her bilim adamı için demiyorum. Dünyada bazı bilime yön veren kamuoyunun başka bir kimlikleri daha var. Ayin de yapıyor bunlar. Ne ayin derseniz Amerikan medyasını izleyin. Bugünlerde ortaya dökülecek bir ayin de yapıyorlar aynı zamanda. Batı'da ifşalar gelecek diyordum size uzun süredir. Evet, Batı'da ifşalar gelecek. Göreceksiniz. Obama Gate'den bahsediyor sürekli Trump. Onun altının doldurulduğunda John Podesta'dan Epstein'e kadar yeniden ortaya saçılacak. Hollywood diye bir şey kalmaz ortada. Saygınlık diye bir şey kalmayacak ortada. Özellikle Avrupa'daki o saygın aileler falan diye. Bunu biz mi yapıyoruz? Hayır, birbirine düşecekler. Herkes sen onu yaptın, sen bunu yaptın diye ifşa edecek. O döneme gidiyor şu an Batı. Bu nedenle Batı'dan bir daha belini doğrultması zor. Ekonomik hesapları Batı'ya göre artık yapılamaz. Şu anki şartlara bakmayın. Gelecek şartlara bakın. Peki alan boşalacak. Hatırlayın, birçok televizyonda Amerika'nın Afro-Avrasya'dan askerlerini çekmeye vakti bile olamayacak. Fırsat bile bulamayacak. Osmanlı'nın son döneminde olduğu gibi demiştim. Amerika hızla o noktaya doğru gidiyor. Ulus devletlerin üstünde bir de küreselci diye ifade ettiğim 666'nın çocukları var. Her eylemlerinde koydukları her isimde semboller var. Ve pagan ritüelleri var. Zaten saklı gizli değil. Sadece bunu unutturdular insanları bilimi kutsayıp teknolojiyle büyüledikleri için. Oysa ki kendi tarihi sembolleri var. Çok açık ve net. Ayinleri var, her şey var. Avantajları neydi? Dünya insanı bunları bilmiyordu. Ama şu an biliyorlar. Hatırlayın, bir televizyon programından sonra 15 bin, 20 bin kişi aynı anda koro halinde deli diye bana saydırıyorlardı. Bir el itibarsızlık operasyonu yapıyordu. Şimdi bakın neler olacak, göreceksiniz. Bu boşlukta büyüyecek olan Türkiye'dir arkadaşlar. Ben öyle görüyorum. Para illaki batıdan gelmesi gerekmiyor. Türkiye'ye bir sermaye akımı olacağını düşünüyorum ben. Sonbahar gibi. Yani şimdi Amerika'nın derdi büyük. Daha da büyüyecek kendi içinde. Batı derken Almanya, Fransa Avrupa Birliği'ni kurtarabilir mi? Tartışılır. Ayrıca bir de Avrupa Birleşik Devletleri kurma fikri var. İngiltere Brexit yaptı ama şu an bir türlü yapamıyor, çıkamıyor, ayrılamıyor. Yani görünüşte ayrıldı ama İngiltere'deki City of London başka bir hikaye okuyor. Buckingham Sarayı, Kraliçe başka bir hikaye okuyor. Kendi işlerinde kapıştılar. Afro-Avrasya'nın zengin kaynakları var. Ham maddeleri var ve paraları var. Bölgede tek güvenli ülke, sağlam ülke Türkiye'dir.